Herkese merhabalar. Birecik Mutfağı YouTube kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim taze sarımsak salamura. Nasıl yapılır, nasıl muhafaza edilir, tüm püf noktası ile birlikte haydi birlikte beraber yapalım. Arkadaşlar, yiyeceğiniz miktarda sarımsak alıyorsunuz ve kavanozunuzu ona göre seçiyorsunuz. Ben, ben bir kere yapmıştım. Bunu da çok sorulduğu için bana, diğer hesabım, Instagram hesabımdan sorulduğu için sizler için video çekmeye karar verdim. Sarımsağın e, arkadaşlar uzun o yeşil sapını ben kesip atmıştım. Şimdi orta püskül kısmı ve gövde kısmını e, birlikte temizleyelim. Kavanozumuza ekleyelim. Sivri uçlu bir bıçak yardımıyla yaparsanız daha pratik olur arkadaşlar. Çünkü orta kısım sert. Gövdesi de bazı zaman çıkmıyor. Çıkmazsa da hiç problem değil, hiç sıkıntı değil. Şimdi arkadaşlar size birinci bir püf noktasını söyleyeyim unutmadan. E, kavanoza eklediğimiz sarımsakları üç gün günde bir defa suyunu boşaltıp yeni su ekleyelim. Bu önemli bir püf noktası. Nedeni ise sarımsağın acısının gitmesi. Turşumuzda e, sarımsak acı acı gelirse e, kesinlikle yiyemezsiniz arkadaşlar. Bir de sarımsağı kendi üretimimiz e, olan sarımsağı tercih ederseniz daha lezzetli bir sarımsak turşusu yemiş olacaksınız. Arkadaşlar videomun altına da e, gerekli kullandığım yani malzemelerin hepsini yazacağım. Zaten bir tuz bir su, başka da bir şey yok arkadaşlar. Yine de yazarım. E, bir de arkadaşlar ikinci bir püf noktasını söyleyeyim size. Şimdi e, turşumuzun suyunu değiştik. Tuzunu da ayarını da verdik. Kesinlikle kesinlikle arkadaşlar buzdolabında muhafaza ediyorsunuz.
Dışarıda e, koymayın arkadaşlar. Malum hava sıcak. E, turşumuz yani sarımsağın e, şeyi, dişleri e, yumuşayabilir e, veyahut da bozulabilir. Buzdolabında bir yıl bile muhafaza edebilirsiniz. Hiç bozulmaz. Arkadaşlar e, şimdi salamurayı yaptık. Buzdolabında muhafaza ettik. Turşu zamanı geldiğinde turşumuzu e, basarken üç gün evvel e, sarımsağımızı çıkaralım buzdolabından. Suyunu her gün günde iki defa değiştirelim ki tuzu gitsin. Eğer e, böyle tuzlu, yani bu şekil tuzlu yaparsak e, turşumuz çok tuzlu olur ve sarımsak da e, yenmez bir hale gelir. Arkadaşlar mutlaka bunu unutmayın. Turşuyu yapmazdan evvel e, günde üç defa veya günde iki defa suyunu değiştirelim. Şimdi arkadaşlar en önemli e, şeye geldik, e, konuya geldik diyeyim. E, şimdi kavanozumuzun alacağı miktarda suyu bir kabımıza ekleyelim. üç veya dört yemek kaşığı kaya tuzu, turşuluk tuzu e, suyun içine e, e, koyalım. Güzelce eritelim. Bir tane sarımsağı alıp suyumuzun içine atalım. Eğer sarımsak havada kalıyorsa turşumuzun, e, pardon sarımsağın suyu ayarı olmuş demektir. O suyumuzu da arkadaşlar, tuzlu suyumuzu da sarımsağın içine, kavanozumuzun içine dökelim. Kapağını kapatıp buzdolabına yerleştirelim. Bütün olay bu kadar arkadaşlar. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Ama mutlaka bu tarifimi deneyin. Çünkü bu annem, anneannem, bizim yani Birecik'te herkesin yaptığı bir tarif. Ki bizim de turşularımız çok özel ve lezzetlidir. E, videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Kanalım ücretsiz. Abone olursanız çok mutlu olurum. Hepinize hayırlı akşamlar, günler diliyorum. Hoşça kalın, sevgiler.